Şimdi Kur'an'da Tarık suresinin on ikinci ayeti var. Rabbimiz orada diyor ki Allahu'llezî halaka seb'a semavat. Allah ki göğü yedi kat şeklinde yarattı. Direkt seb'a, yedi ifadesi geçiyor. Evet, ve minel ardi mislehunne ve yine bunun yeryüzündeki benzerlerini de aynı şekilde demiş Rabbimiz. Şimdi biz gökyüzüne baktığımızda hiçbir tabaka görmüyoruz. Yeryüzüne baktığımızda da hiçbir tabaka görmüyoruz ama Kur'an bunu yedi kat şeklinde söylemiş oluyor, biliyor. Biz ne anlamalıyız buradan?
Şimdi tabii evrenle ilgili programımızda daha evvel bu gökteki yedi kattan kasıt nedir? Daha evvelden konuşmuştuk. Onu bir gün gelince yine anlatabiliriz.
Hı hı.
Dünyamızın ait olduğu ilk güneş sistemini birinci tabaka kabul ederek, evreni yedinci tabaka kabul ederek arada da beş tabakayla aslında yedi semavat, yani yedi tane gök sistemi oluşmuş oluyor. Bu nitekim bazı fizik kitaplarından da ben onu isteyenlere resmini de gösterebilirim. Şu anda bu yedi gök meselesini bilmeyenler bile dünyanın ait olduğu sistemler açısından böyle yedili bir tasnif yapıyorlar.
Tasnif, evet.
Onu bir kenara bırakalım, dünyaya gelelim. Çünkü ayette ne diyor? Yedi gök diyor.
Hı hı.
Yerden de bir o kadarı. Şimdi dediğim gibi çıplak gözle bakan biri için gökte tabakalar yok. Gök dümdüz, şeffaf, orada noktalar var. Yani baktığınızda çıplak gözle bir tabakalı bir farklılaşmayı ifade edecek bir şey yok.
Evet.
Fakat biz oysa deminki anlattıklarımızdan da biliyoruz ki dünya bir güneşe bağlı olarak güneş sisteminde hareket ediyor. Sonra galakside yakın bölgesiyle bir sistem oluşuyor. Sonra Samanyolu bir sistem. Samanyolu diğer birçok galaksiyle bir sistem. O galaksiler diğer galaksilerle sistemleri var. Ee, gibi gidiyor. Gerçekten aslında orada ayrı ayrı tabakalı bir sistem var. Peki asıl konumuz olana gelelim. Yeryüzünde de böyle bir tabaka var mı? Şimdi ayet onun misli kadar, benzeri kadar deyince yerde de yedi tabaka anlaşılmış.
Evet.
Şimdi tabii tefsir yorumcularının bir kısmı bunu şöyle de düşünmüşler. Arapçada yedi kelimesi e, çoklukta ifade ediyor. Türkçedeki onlarca ifadesi gibi. Hani biz deriz ya burada yüzlerce şey var. O, onlarca e, işte diyelim tabaka var, onlarca falanca var, filanca var.
Oradaki onlarca sayı bildirmek yerine çokluk bildiren, evet.
Hı. Şu Kur'an'da mesela Peygamberimiz diyor ya, sen onlar için yetmiş kere af dilesen de Allah onu affetmez.
yetmiş kere, evet.
Yani o da yetmiş bir kere dilersen affeder anlamına gelmiyor.
Evet.
Hani bu kadar çok dilesen de Allah affetmez anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi buna benzer Kur'an'da da örnekler var. Yediyi böyle düşünmüşler. Fakat birçok kimse de bu gerçek anlamda yedi tabakadır demiş. Yani ayetin çokluk ifade eden anlamda değil, gerçekten yedi sabit sayı olarak yedi dedi. Ben de öyle düşünenlerdenim. Buradaki yediliğin bir sabitlik ifade ettiğini düşünenlerden ama madem böyle bir program yapıyoruz, onun öbür manada da tefsirlerde anlaşıldığına dikkat çekmek istedim. Gökyüzündeki yedi tabakayı tamamen öyle anlattık. Peki yeryüzündeki yedi tabaka ne olabilir acaba dünyadaki? Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi şu. Birincisi demin dediğin çok güzel bir şeydi aslında. Biz çıplak gözle bakan bir insanın baktığı Toprağı atıyorsun atıyorsun, sulak bir bölgesi altından su çıkıyor. Toprak, su, yani çamur, yani gördüğümüz ayrı tabakalı bir şey yok.
Ya benim aklıma orada bir evet.
Sanki bunu yüz kilometre kazsan da hep benzeri olacakmış gibi geliyor insana.
Aklıma onun dışında bir şey çıkabileceği fikri pek gelmez yani.
Çıplak gözle bakan bir insanın da gelmez bu kolay kolay. Fakat biz tabii bugünkü bilimin verileriyle biliyoruz ki yerin altına doğru birçok tabaka var. Hangi ee, bilim kitabına bakarsanız bakın yerin tabakalarıyla ilgili bu tabakaları görürsünüz. Ee, şimdi bu tabakalar aslında üç temel tabaka var. Bir çekirdektir, iki mantodur, üç kabuktur. Yeryüzü kabuğu. Kabuk işte üstünde olduğumuz en ince e, kısmı. Fakat yine bu kitaplara baktığımızda bu e, tabakaların da kendi bir alt tabakaları var. Mesela çekirdek, iç çekirdek, dış çekirdek gibi ayrılması gibi manto da var.
Diye ayrılıyor, evet.
Hatta bunların geçiş bölgeleri var. Yani bir şekilde aslında oradaki tabakaları yerin altında bazıları daha yediye denk gelecek şekilde ayırabiliriz diye düşünmüşler. Atmosferdeki tabakaları da yediye ayırıp o gökteki tabakalar diye düşünmüşler. Ama sonradan ayetlere dikkatli bir şekilde baktığımızda şunu gördük ki gökyüzünde tamam belki ayetin bir yan anlamlarından biri gökte tabakalar olması atmosferle alakalı olabilir ama yakın göğü e, lambalarla donattık diye geçiyor Kur'an'da.
Evet.
Ha demek ki lambalı dönemin, yani ışıklı bir süslenişin gökyüzünde olduğu bölge nereden başlıyorsa o bölgeyi birinci bölge kabul etmemiz lazım. Hmm. Şimdi o ışıklı yapının olduğu bölge bizim için birinci ait olduğumuz sistem güneş sistemidir. Mesela Jüpiter, e, Satürn, değil mi? Venüs gibi gezegenler gerçekten de gökyüzünün en parlak lambalarıdır. Yani o lambalı durum başlayan şey güneş sistemi. O zaman gökteki tabakalarla ilgili kanaatimiz şu oldu. Gökteki e, seba semavat kelimesindeki birinci tabaka olarak güneş sistemini alıp yediye bakalım. Ve bunu yine yediye getirebiliyoruz. Yedinci tabaka evren olacak şekilde. Peki bu böyle olunca o zaman atmosferdeki tabakaları yedi almak yerine bu dünyanın nasıl yedi tabaka olduğunu göstermemiz lazım. Orada da ben şunu gördüm. Atmosferdeki tabakalarda gerçekten üç temel tabakadan oluşuyor. Kendi içinde olduğumuz troposfer bir tabaka. Onun dışında üç tabaka var. Troposferleri de bir tabaka sayarsak dört temel tabaka var. Bunlar nedir? Troposfer, içinde olduğumuz tabaka. Hı hı. Onun da üstünde üç tabaka: stratosfer, mezosfer, termosfer. Ee, gökyüzündeki diğer üç temel tabaka, e, içinde olduğumuz troposferin üstünde. Yerin altında da çekirdek, manto ve kabuk şeklinde üç tabaka var. Şimdi hangi kitaba bakarsanız bakın bunların alt tabakaları, bölünmeleri var ama temel tabaka bunlardır.
Yani iç dışı saymayacaksak, değil mi?
Yani ha, alt tabakaları o temel tabakanın içinde sayınca onları ayrı tabakalar olarak saymadığımızda bu kriterden hareket ettiğimizde ki bana göre bu çok iyi bir kriter, zorlama olmayan bir kriter.
İç dış çekirdeği mesela saymayacaksak, evet.
Yani e, o zaman tam yedi tabaka karşımıza çıkıyor. E, a, Dünyada olan tabaka. Biri işte dediğin gibi ayağımızı bastığımız zeminin altındaki üç tabaka, tekrar sayayım. Çekirdek, içten dışa doğru manto ve kabuk.
Hı hı.
İçinde olduğumuz troposfer tabakası şu anda yaşadığım insanlığın. Onun üstünde de üç atmosfer tabakası. Stratosfer, mezosfer, termosfer şeklinde böyle yerden de yani yeryüzünün, dünyanın da tam böyle yedi tabakası var.
Mezosfer, termosfer, evet. Ve bu tam Kur'an'daki yedi sayısına da denk gelmiş oluyor.
Tabii tabii denk geliyor.
Böylelikle yedi rakamını illa çokluktan mecaz e, şeklinde kullanacağız diye bir kaydı da olmamış oluyor.
Ve bu tabakaların her birinde bir fonksiyonu var. Yani bu tabakalardan herhangi birini eksilttiğinizde dünyada yaşamın olmayacağını da söyleyelim. Bu tabakaların hepsi dünyayı mesela e, mümkün kılıyor.